Hoş geldin veteriner. Gel. Çocuklar siz de gelin, bak bak gençlik kollarımız da burada. Şimdi küçük canlarımıza, barınağımıza İstanbul'dan yine destek geldi. Hangi firma dedim?
Royal Canin.
Royal Canin bir mama firması.
Canin. Mama firması, evet.
Ardahan Belediyesi. Geçen haftaki anons muydu yoksa senin önce çalışmaların mı vardı?
Yani biz daha öncesinden konuşmuştuk. Sonra ben de firma
Buraya depoya mı yapan yok?
Burada da bir depo var.
Tamam hadi bu. Biz çalıştırıyoruz. Gel, gel çalış çalış. Çok teşekkür ediyoruz firmaya. Levent Bey, bak 12 ton 12 ton mama geldi bize.
Merhabalar başkan. Allah razı olsun.
Değil mi?
Yollayanlardan da sizlerden de Allah razı olsun.
Evet, evet.
Çok sağ olun.
Duyan duymayana söylesin.
Evet.
Ben Ardahan'ı seviyorum. Gösterin sevgiyi. Hadi bakalım.
Evet. Seviyorum demek de olmuyor maalesef. Taşın altına el koymak lazım.
Güzel bir türkü var. Bundan sonra sevde yok, kuru kuru merhaba.
<laughs> Hayırlı olsun.
Kuru kuru merhaba yok. Hepinizi çok seviyoruz ama Ardahan'ı ve köpeklerimizi, barınağımızdaki yavrularımızı daha çok seviyoruz. Sevginizi gösterin şöyle bak, 12 ton Royal.
Royal Canin.
Bakın belediyemizin Ardahan önemli bir yerdir. İki tane veteriner hekimimiz var kadrolu. Ve bizim veterinerimiz özellikle hayvan barınağımıza çok özen gösteriyorlar.
Sağ olsunlar, duyuyoruz da çok sağ olun.
Burada veteriner işleri müdürümüz, yakında kavurmayı da harekete geçireceğiz.
Evet. O haber vereceğim.
Tamam mı? Bak.
Yani hayvan barınağı olduğu hakkı görüyor şu anda.
Ardahan kavurma. Heh. Evet.
Önceden görmüyordu.
Sende bir veteriner daha var. Gel buraya. <laughs> Gel gel.
Yani sağ olun buradaki hayvanlara destek verdiğiniz için bu barınağa sizlerin katkılarına, başkanımın da özellikle hal yapanlardan da Allah razı olsun.
Değil mi? Evet.
Sağ olun.
Sen de Ardahan'a. Veteriner hekimimiz de burada. Göle'den geldi. Kardeşimiz, arkadaşımız. Güzel bir çalışma değil mi? Evet, hadi boşaltalım bakalım. Gençler. Burayı yukarıya biri çıkacak mı?
Tamam. Tamam müdürüm.
Hadi bakalım. Yukarıya bir kişiyi çıkartalım, bir iki tane. Hadi.
Tamam.
Ha, yapma ya. Bak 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 bak, gördün mü? Hadi bakalım. Abi.
Ne istersen.
Ver bakalım. Buna biraz dikkat edelim. O açılmış. O üst kısmında biraz taşlar var.
Eren Bey merhaba.
Devam edelim arkadaşlar. Hadi duran yok.
Nasıl tarlık yapmışlar?
Durmak yok.
Evet,
Durmak yok. Evet.
Evet.
Böyle sevgi işareti.
Biz de alalım.
Evet, dost. İndirelim. 12 ton mamamız bugün geldi. Geçen sefer de gelmişti. Aykan mı gönderdi? Aykan Başkanım göndermişti.
Haykap'ta 7 ton göndermişti. Yine şehrimizin esnaflarına, lokantalara çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yemeklerini biriktiriyorlar, bize veriyorlar. Yani Ardahan'da çok şükür açlık sıfır barınakta. İnşallah bütün şeyde de Ardahan
Dernekte kaçıyor çünkü. Ben arasında aramazsın. Abi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar devam edin. Barınağa da götürüyorsunuz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Çalışmalarınızdan dolayı veteriner müdürümüzü, değerli veteriner hekimimizi. Hadi kolay gelsin. Evet, destekleriniz devam ediyor. Böyle devam ediyor.
Geçin.